Merhabalar, bu videoda altıncı sınıf Türkçe kazanım kavrama testlerinden beşincisi olan cümlede anlam bir başlıklı testi çözeceğiz. Dilerseniz ilk sorudan başlayalım. Birinci sorudayız. Bu parçadaki numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? dört yargı vermiş arkadaşlar şıklarda ve yukarıda bir metin var. Önce şıkları teker teker okuyayım. Sonrasında e, metindeki cümleleri inceleyelim. A. Birinci cümlede nesnel anlatımdan yararlanılmıştır diyor. Bakalım. Birinci cümleye bakalım. Ornitorenkler Tazmanya'da ve Avustralya'nın doğu kıyılarındaki nehir ve göllerde hem suda hem karada yaşar. Evet, burada arkadaşlar nesnel bir anlatım söz konusu. Kişisel görüşlere yer vermemiş. B. İkinci cümlede karşılaştırma yapılmıştır diyor. Bakalım ikinci cümleye. Kuyruğu bir kunduzunki gibi yassı ve geniştir. Evet. Bu hayvanla kunduzu karşılaştırmış. Buna da artı koyalım. C. Üçüncü cümlede amaç sonuç ilişkisi söz konusudur. Bakalım üçüncü cümleye. Burada yiyecek bulamadığı zamanlarda kullanılmak üzere yağ depolanır. Evet. Amacı neymiş? Yiyecek bulamadığı zamanlarda kullanmakmış. Dolayısıyla amaç sonuç söz konusu. D'ye bakalım. Dördüncü cümlede neden sonuç ilişkisi vardır dedi. Dört. Kuyruğunu ve arka ayaklarını yüzerken vücuduna yön vermek için kullanır. Burada neden sonuç değil, daha çok amaç sonuç ilişkisi vardır. Bu yüzden D şıkkı söylenemez arkadaşlar. İkinci sorudayız. Numaralanmış sözler anlamlı ve kurallı bir cümle oluşturulacak şekilde sıralandığında hangisi baştan ikinci olur? Şimdi yukarıdan aşağı bir okuyalım arkadaşlar verilen sırayla. bir. İnsanda doğuşta var olan. iki. Özü geliştirmektir. üç. Eğitimin amacı. dört. Cevheri işlemek ve. Şimdi bakıyorum, kurallı bir cümle istediği için benden yargı bildiren ifade sonda olacak. Özü geliştirmektir, sona gelecek. ikiyi sona yazdım. Hangisiyle başlayabilir? Eğitimin amacıyla başlayabilir. Eğitimin amacı başa gelecek. Ardından neyle devam edebilirim? Eğitimin amacı insanda var olan cevheri işlemek ve özü geliştirmektir şeklinde tamamlayabilirim. Yani birinci cümlem ikinci sırada olacak. Ardından da dört numaralı cümle gelecek. Şu şekilde olacak arkadaşlar. Eğitimin amacı insanda doğuştan var olan cevheri işlemek ve özü geliştirmektir. Şimdi bu şekilde anlamlı ve kurallı bir cümle oluştu. Baktığımda ikinci sırada olan hangisi arkadaşlar? Baştan ikinci olan bir numaralı söz grubu. O zaman cevabım Adana'dır. İnsanlar eskiden sadece günlük yaşamda kullandığı araç ve gereçleri seramikten yapıyorlardı.
Bu cümleden seramikle ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılabilir? Şimdi yukarıda ne diyor arkadaşlar? İnsanlar eskiden sadece günlük yaşamda kullandığı araç ve gereçleri seramikten yapıyorlardı. Yani bugün için bir karşılaştırma söz konusu burada. Demek ki bugün farklı alanlarda da kullanıldığını işaret ediyor bana seramiğin. Şıklara bakalım. A. Zamanla önemli bir sanat haline geldi. Hayır, bundan bahsedemeyiz. Bunu çıkaramayız. B. Günümüzde farklı alanlarda kullanıldı. Evet arkadaşlar, az önce de söylediğim gibi bunu çıkartabiliriz. C. Uygarlığın başlangıcından beri var olduğu. Uygarlıkla ilgili bir şey söylememiş. Bunu çıkartamam. D. Yapımının büyük bir ustalık gerektirdiği. Ustalıkla alakalı da herhangi bir ifadeye yer vermemiş. Dolayısıyla buna da ulaşamam. Cevabımız Bursa'dır. Dördüncü sorudayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi vardır? Teker teker okuyarak gidelim. bir. İlk elektrikli klima bir mühendis olan Carrier tarafından bin dokuz yüz iki yılında icat edildi. Burada neden sonuç söz konusu değil. Eledim. Diğerine bakalım. iki. Matbaalarda kullanılan kağıtlar sıcaklık artışı ve değişen nem dengesinden dolayı genleşip büzüşüyordu. Burada e, kağıtların genleşip büzüşmesinin nedenini vermiş mi? Evet. E, sıcaklık artışı ve değişen nem dengesiymiş bunun nedeni. Dolayısıyla iki numaralı cümlede neden sonuç ilişkisi vardır diyebilirim. Cevap Bursa. üçe bakalım. Ayrıca baskı sürecinde renkler düzgün çıkmıyordu. Burada herhangi bir neden sonuç söz konusu değil. dört. Carrier de bu sorunu çözmek için bugün klima adını verdiğimiz makineyi geliştirdi. Burada da amaç sonuç söz konusu. Neden sonuç yok. D'yi de eledim. Bu yüzden cevabım Bursa. beş. Numaralanmış sözcüklerden hangisi bu cümlenin kişisel düşünce ifade etmesini sağlamıştır? Bakalım. Minaresi renkli sır tekniği kullanılarak süslenmiş. Şimdi bir ve iki numaralı sözcükler herhangi bir kişisel görüş katmamış. Devam edelim. Olan İznik Yeşil Camii Osmanlı'dan günümüze kalan, günümüze sözcüğü de kişisel görüş belirtmemiş burada. Görkemli yapılardan biridir. Şimdi görkemli derken bana göre görkemli, bir başkasına göre görkemli değil olabilir. Bu yüzden arkadaşlar dördüncü sözcük bu metne, bu cümleye kişisel görüş kazandırmıştır. Yani cevabımız Denizli şıkkı. Altıncı soru, numaralanmış sözcüklerden hangisi bu cümleden çıkarılırsa cümlenin anlamında daralma ya da bozulma olmaz? Bakalım. Artık bundan böyle hiçbir şeye gereğinden fazla üzülmeyeceğim ve zor durumda olan insanlara yardım etmek için elimden geleni yapacağım. Şimdi burada arkadaşlar artık sözcüğü zaten bundan böyle anlamını ifade ettiği için Artık sözcüğünü buradan çıkarttığımda anlamında herhangi bir daralma ya da bozulma olmaz. Bu yüzden cevabım Adana şıkkıdır. Yedinci soru, aşağıdaki dizelerden hangisinde abartma vardır? Biliyoruz ki abartma arkadaşlar bir şeyi olduğundan çok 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 fazla veya çok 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 az gösterme sanatıydı. A. Ömrüm oldukça şiir yazacağım. Selam olsun benden arda kalanlara. Burada herhangi bir abartma göremedim, eledim. B. Akasyaların kokusunu duyarlar. Geçip giden trenlerin rüzgarında. Burada da arkadaşlar herhangi bir abartma söz konusu değil. C. Yaban gülü gibi yalın kat ayazmanın bir keçi otluyor el kadar bahçesinde. Şimdi el kadar derken bir şeyi olağandan daha fazla küçültmüş. Dolayısıyla C şıkkında abartma söz konusu arkadaşlar. Devam edelim. D. Hava keskin ve kurak, es rüzgar es, bucak bucak. Burada da abartma bulamadık. Cevabımız Ceyhan. Sekizinci sorudayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde koşul anlamı vardır? Bakalım. A, yani birinci cümleden başlayacağım. Uyku davranışı insana en çok benzeyen tür meyve sineğidir. Burada herhangi bir koşul bulamadım, eledim. iki. Bu sinekler gece uykusuz bırakılırsa gündüz telafi uykusuna yönelir. Bakın, telafi uykusuna yönelmesinin koşulu neymiş? Gece uykusuz bırakılmaları. O zaman ikinci cümlede koşul anlamı vardır diyebilirim. üç. Uykusuz olan sinekler basit labirentlerden kolayca çıkamaz ve öğrenme güçlüğü çeker. Burada herhangi bir koşul yok. dört. Uyku getiren kimyasallara da insanlarınkine benzeyen tepkiler verir. Burada da koşul yok, eledim. Cevabımız Bursa. Dokuzuncu sorudayız arkadaşlar. Bakalım bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisinde örneklendirme yapılmıştır? Bakalım. bir. Duyduğumuz seslerin neredeyse tamamı kulaklarımıza çevremizdeki hava aracılığıyla ulaşır. Örnek yok, eledim. iki. Ancak bazen sesleri farklı yollarla da duyabiliriz. Burada da örnek vermedi. Bakın üçüncü cümlede ne yapıyor? Ee, ikinci cümlede söylediği ancak bazen sesleri farklı yollarla da duyabiliriz ifadesini örneklendirecek. Kulağımızı masaya dayayıp elimizle masada ritim tuttuğumuzda sesi katı maddeden duymuş oluruz. Bakın mesela burada bir örnek verdi. O zaman cevabım C olacak. Devam. dört. Sesin en hızlı iletildiği maddeler katı maddelerdir. Sıvı maddelerde iletim hızı azalır. Gaz maddelerde ise daha da yavaşlar. Burada da örnek yok. Cevabımız Ceyhan şıkkı. onuncu sorudayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Bakalım.
Önce yargıları, sonra teker teker cümleleri inceleyeceğiz. A. Birinci cümlede beğenme anlamı vardır. Birinci cümleyi okuyalım. bir. Van'da kış günlerinin tadına doyum olmuyor. Tadına doyum olmuyor derken beğendiğini ifade etti. A'yı eledim. B. İkinci cümlede benzetme yapılmıştır diyor. Bakalım ikinci cümleye. Kışın Van Gölü karın çepeçevre kuşattığı şehirde beyaz eldivenli bir elin mavi avucu olur. Bakın şehri beyaz eldivenli bir elin mavi avucu olur derken benzetme yaptı, eledim. C. Üçüncü cümlede karşılaştırma söz konusudur. Üçü okuyalım. Dünyanın en büyük sodalı gölünün sessizliğini kış uykusu nedir bilmeyen martılar bozar. Dünyanın en büyük sodalı gölü derken diğer sodalı göllerle karşılaştırdı. C'yi de eledim. D. Dördüncü cümlede koşul anlamı vardır dedi. Dörde bakalım. Tabii bir de kar yağsa bile sürülerini ağıllarından çıkaran çobanların sesi vardır. Burada arkadaşlar koşul anlamı söz konusu değil. Bu yüzden cevabım Denizli. on birinci sorudayız. Bu dizelerde anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Okuyalım dizeleri. Sevgi verirsen karşıdaki insana ayna gibi yansıtır aynen sana. Yani diyor ki sevgiyi karşındaki insana gösterirsen o da sana sevgi verecektir. Ayna gibi yansıtacaktır. A. İnsanlar ya olduğu gibi görünmeli ya da göründüğü gibi olmalıdır. Hayır, bunu anlatmıyor. B. Problemli insanlara sevgiyle yaklaşmak kolay değildir. Bunu da anlatmıyor, eledim. C. Sevgi ve mutluluk paylaşıldıkça büyür ve yayılır. Bunu da bahsetmiyor, eledim. D. Başkalarına sevgi gösteren kişi kendisi de sevgi görür. Evet, başkalarına sevgi gösterirsen karşındaki kişi de sana aynadan yansıtır bu sevgiyi diyor. Dolayısıyla cevabım Denizli'dir. on ikinci ve son sorudayız. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Önce yargıları, sonra cümleleri teker teker inceleyelim. A. Birinci cümlede benzetme yapılmıştır diyor. Bakalım birinci cümleye. Yemyeşil ağaçlar arasında mücevher gibi parlayan Boyabay Gölü kış aylarında bembeyaz elbisesini kuşanıyor. Bakın burada benzetme yaptı. Özellikle gibi edatı benim dikkatimi çekecek benzetme ararsam. A doğruymuş. B. İkinci cümlede öznel anlatımdan yararlanılmıştır diyor. İkinci cümleye bakalım. Baharla birlikte yeniden yaprak yaprak açan ağaçların diplerini yosun ve mantarlar süslüyor. Toprak ise çimenler ve dağ çiçekleriyle şenleniyor. Burada arkadaşlar süslüyor derken, şenleniyor derken kendi gördüğüm, kendi zihnime göre algıladığım şeyleri ifade etmişim. Kişisel görüşlerimi ifade etmişim. Dolayısıyla öznel anlatımdan yararlanılmış. Artı koydum.
C. Üçüncü cümlede abartma yapılmıştır diyor. Bakalım üçüncü cümleye. Yaz aylarında reçine kokusuyla harmanlanmış toprak kokusu sarıyor her yanın. Burada arkadaşlar herhangi bir abartma yok. Ayrıca abartma neydi bunu da hatırlayalım. Bir şeyi olduğundan çok ya da olduğundan eksik göstermekti. Buna eksi koyalım. D. Dördüncü cümlede neden sonuç ilişkisi vardır dedi. Dörde bakalım. Sonbahara doğru yüksekliğin ve soğuğun etkisiyle geniş yapraklı ağaçlar rengarenk bir görünüme bürünüyor. Burada e, rengarenk bir görünüme tabi olmasının, bu şekilde görünmesinin nedenini belirtmiş. Yüksekliğin ve soğuğun etkisiyle diyerek, o yüzden neden sonuç vardır. Buna da artı koydum. Genel olarak baktığımda sadece üçüncü cümlede abartma yapılmıştır ifadesi yanlıştır. Bu yüzden cevabımız C şıkkı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videoda altıncı sınıf Türkçe kazanım kavrama testlerinden beşincisi olan cümlede anlam bir başlıklı testi detaylı bir şekilde çözmeye çalıştık. Kafanıza takılan noktaları her zaman yorumlar bölümünde sorabilirsiniz. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın. Hepinize başarılar dilerim. Sağlıcakla kalın.